One side.
Kanka main'e geldi. Biri main. Ultim var.
Düşman kaldı.
Nice.
Oğlum o değil de site'dakini bir vuruşum var. Bak site'dakine bir flick atasım var.
Spike yerleştirildi.
Main. Yeah, well.
Nice.
Oh, nice.
Well played.
What the fuck?
Next set demos. B C J demos.
Maps.
Full swing from Ardiis. He's got the T P online. No shot to hit to start, and look at XSET immediately. They just sprint into the site, but there's plenty of players still waiting for them. Ardiis.
Oh my god.
Three kills in a single mag of the classic, down to four and an ace. Oh my! They were.
Come on, let's go.
Revealing area.
Grounded. Headshot. Three.
Push wall.
Here.
Here.
One enemy remaining.
You will pull if you plant.
Son on saniye.
Çaktım.
Spike yerinde. Dolduruyorum.
Bomba. Eğlenmeye hazır mıyız?
B'de düşman var.
Bir düşman kaldı.
Patrick. Yüksekten uçan sert düşer.
Çözmeye çalışacaklar. Direkt olarak dikine kullanılan bir duvar ve bu duvar çok büyük avantaj sağlayabilir.
çok iyi, çok iyi duvar.
Yarıya kadar çözmeye çalıştı. Şimdi full'e gidiyor Masino. Masino full'e gidebilir. Orada kullanılan şok yarıya kadar et almasına engel olmayacak.
Ölecek Masino. Oy!
Fox yaklaşıyor şimdi Fox.
Çözer mi?
Girmeye çalışacak. Full'e gidiyor ama Mazino İ- imkan vermiyor rakibine. Çıktı. Üçüncüyü de vurdu. Şimdi full'e gitme şansını sahip.
Çok iyi fake.
Bir de birebir Mazino! Bir de çözer mi? Bir de çözer mi? Çözdü mü? Çözemedi!
Nice shot lan. Yeah, yeah, they are. Right. Nice shot. Kanka operatörleri var, nerede bilmiyoruz.
Mükemmel.
I have a smoke. Sova'nın şu an drone atması lazım.
Uç bakalım. Düşman işareti.
Bir düşman kaldı.
Etti üç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağ ol.
Helal olsun, sağ ol.
Durum çok parlak.
Come come come. Phoenix, you can ult.
Kankim var. Smoke'tan iki vurdum. Go go go.
Sarsılacak.
Brimstone'u vuramıyorum ya.
Uh, operator side, operator side. Watch out, watch out. Operator side. Yeah, just wait. Nice.
Ya sakin olsana.
Holy hell. Backside, boys, backside. One more, two more, two last dead, two last dead.
Low.
Don't die, don't die, guys. Just buy time, just buy time. Just buy time.
Olur. bir, iki, üç. Nice oğlum. Burası, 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 burası. Beraberiz. Beraberiz. Hadi git. Git. Let's go. Oğlum mutluymuşum ben bir saattir.
Allah seni kahretsin.
I'm blind. Tony kanka. Two two both tunnel.
Alındı ve üç oyuncu da Heaven'dan basmaya çalışırken dört operatörü line-up'a hazır.
Oo, line-up hazır. İşte line-up. Karbon geliyor burada. Kalil ve Mosin düştü.
Easy.
Bir anda üç üçe geliyor ve Fnatic'in buna ihtiyacı vardı kesinlikle. dört'ten bir tane daha vuruş geliyor. N Z R düştü. Hala operatör cross'lu site'a doğru bir flick geldi ama isabet yok. Ama oyuncuların yerleri belli. Quick Alfajer düşürmüş. Enzo'yu da bulmayı başarıyor ve dört'e dört Ace'e ihtiyacı var. Ace clutch. bire bir. iki chamber hayatta ve vakit vakti oynuyor burada dört'e. Ace clutch geliyor. İyi girmedi dedik haritaya.
Nice.
Bambi.
Go away, go away.
Bir daha flash atacak.
Go away, go away, go away.
You sure? Box is box. Pick this bridge contact.
Ah. What the fuck?
Get my drone.
Three. I can't use that.
One enemy remaining.
Oh.
Abi vuramadım var adam.
Saldıran başlangıcında düştü. Görüş kısıtlanıyor. Üç.
Ay ay ay.
İşi bitti.
Yani nasıl bir round kaybetti yine hatırlayalım.
Cruz bu arada Kezit'i yakalıyor. Diğer taraftan Cruz ikinci skoru bulurken burada Sage ultisi kullanılacak. Cruz üç buldu, dört buldu, beş buldu. Cruz! İnanılmaz bir an. Round nasıl oldu bu? Nasıl olabiliyor? Yani bak, Sage ultisi kullanılıyor. Double, Yani
Double pick var. çok güzel kill bu arada. İkincisi de bir o kadar güzel. Double peek geliyor. Oo, tam double peek de olmamış bu arada evet, sanki o. Yani
Öldü öldü zaten. Koşma koşma, bize gel burası. Sağda. Atma atma atma. Atma.
Bir düşman kaldı.
Bak.
That's
He's ledge, pretty sure.
Wait, two yellows.
Wait, spawn, spawn. Just come back B, come back B.
Wait, yeah, I'm coming, I'm coming.
Alright, wall.
Both, both, both.
eighty chamber.
Yeah, both, both. Yeah.
He's gonna flash me if he's gonna peek.
Oh.
Yeah, he didn't flash. He just.
Spike yerleştirildi.
Benim kopya iptal.
Dolduruyorum.
Mıhladım.
Dolduruyorum.
Bomba! Bir düşman kaldı.
Ee, bir bait de belki olmuş olabileceğini düşünüyor olabilir.
Scanning ahead.
Direkt koşmak istemedi. O açılış skorundan sonra tabii Fury için çok iyi gözüküyordu burası. Ligi gelir gelmez hemen burada çift ultiyle beraber Enzo bir tane skoru çekecek. Rakibin üzerine doğru da son bir atış yapıyor Enzo.
I need help, I need smokes, I need smokes, bro.
Shh, no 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 no.
Running back. One
Akıllarını alıyorum Kamillerin, akıllarını, beyinleri yetmedi.
For Suygetsu to win or lose, he's got the off angle, and his teammates are trapped behind the pyramids. He needs to find value. He's just been spammed through the wall, but he still manages two! Great kills, but second is trying to clutch it! Three! He has just pulled!